Down sendromu normalde vücudumuzda yirmi üç çift, toplamda kırk altı adet kromozom bulunmaktadır. Down sendromlu çocuklarda yirmi bir çift olan yirmi birinci kromozomumuzdan üç tane bulunur. Down sendromlu çocuklarda bir takım fenotipik dış görünüş özellikleri bulunur. Bu dış görünüş özellikleri bebek doğduğunda tam olarak saptanmayabilir, görülmeyebilir. Fakat bir kısmında da, e, doğduğunda dahi ortaya çıkabilmektedir. Down sendromunun dış görünüşten daha farklı olmak üzere bazı komplikasyonları vardır. Bunların bir kısmı ciddi komplikasyonlardır, bir kısmı ise daha kolay tedavi edebilen komplikasyonlardır. Ciddi komplikasyonlara baktığımızda, e, kalp defektleri ön plana çıkmakta. Hastaların yaklaşık yüzde ellisinde kalp defekti bulunur. E, kalbin dört odacığını birbirinden ayıran duvarların bozukluğuyla karakterizedir ve gerekirse ameliyatı yapılabilmektedir. Kan hastalıklarından, e, maalesef bu çocukların lösemiye yatkınlığı normal popülasyona göre daha fazladır. Endokrin bozukluklara baktığımızda hastaların bir kısmında hipotiroid dediğimiz tiroid hormonunun az salgılanması görülebilir ve bu çocuklarda aynı zamanda tip bir diyabet sıklığı normal popülasyona göre artmıştır. Sindirim sistemi bozukluklarından hastaların yaklaşık yüzde beşinde bağırsak tıkanıklığına sebep olabilecek sindirim sistemi anormallikleri bulunabilir. Ve aynı zamanda bu hastalarda gene normal popülasyona göre çölyak hastalığı daha sık görülmektedir. İskelet sisteminde ise, e, omurganın en üst kemiği ile kafa kemiği arasındaki eklemde gevşeklik bulunabilir. Bu gevşekliğe bağlı hastalarda ense ağrıları, sırt ağrıları, e, baş hareketinde kısıtlılık, bir tarafa yatma veya en ciddi olarak da ani hareketlerde o eklemde çıkma ortaya çıkabilir, felce neden olabilir. Bu yüzden, e, bu açıdan hastanın değerlendirmesi önemlidir. Diğer komplikasyonlarda ise bu hastaların, e, hemen hemen hepsinde, e, çeşitli derecelerde bilişsel gerilik saptanmaktadır. Fakat bu çocuklar, e, diğer popülasyona göre geç de olsa temel kazanımlarını elde ederler. Hiperaktivite bozukluğu, e, karşıt gelme bozukluğu ve agresif davranışlar görülebilir bu çocuklarda. Hastaların yüzde yedisinde otizm spektrum bozukluğu da saptanmaktadır. Bu çocuklar genelde diğer popülasyona göre küçüktür, daha küçük kalırlar. Fakat, e, kilo almaya meyillidirler. Ebeveynlerin, e, mutlaka çocukları egzersize yönlendirmesi ve gerekirse de beslenmeyle kısıtma, kısıtlamaya gitmesi gerekmektedir. Görme konusunda ise hastalarda miyop, hipermetrop, şaşılık ve astigmat gibi sorunlar bulunabilir. Bunlar genelde gözlükle tedavi edilebilmektedir. İşitmede ise, e, bu hastaların, e, bir kısmında işitme kaybı değişik derecelerde bulunur ve, e, işitme cihazı ihtiyacı olan hastalar olabilir. Bu açıdan da takipleri gerekmektedir. Günümüzde artık Down sendromu tanısı anne karnındayken konulabilmektedir.
E, tarama testleri ve ultrason takibiyle birlikte e, Down sendromunun tanısı konulur. Fakat gene de doğumdan önce tanısı konulmayan hastalar doğduktan sonraki dış görünüş özelliklerine şüphelenilerek kromozom analizi, karyotip analizi dediğimiz genetik tetkik yapılarak bu hastaların tanısı kolaylıkla konulabilmektedir. E, hastalığın gidişatına baktığımızda ise bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, bu hastalığın ortalama yaşam süresi yirmi beş civarıydı. Fakat günümüzdeki e, iyi tedavi ve takiple birlikte e, günümüzde bu çocukların ortalama yaşam süresi altmışa kadar çıkmıştır. Eğer iyi takip edilirler ve sorunları iyi tedavi edilirse bu çocuklar normal popülasyondan farklı olmadan gayet mutlu ve huzurlu bir ömür yaşayabilmektedirler. Herkese sağlıklı ve huzur dolu bir ömür diliyoruz. İyi günler.